Herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımda Yago var. Yago bakın. Bana noob dediniz, bu benim hesabım.
<laughs>
<laughs> Yago göster bakayım telefonuma. Göster bakayım telefonuma. Evet. Yani benim hesabımdan oynuyor. İçinden belli. Al.
Ya benim adım da Deniz'se.
Yes.
<laughs>
Wow. Böyle gel. Nasıl? Değil
Ya Ulaş'ın taklidini yapma. Özenti. <laughs>
Böyle gel. Böyle gel. Evet. Yargı dağıtıyoruz. Hazır var. Aferin, hazır verdin.
Sen de aferin kafanı yedin.
Ha? Girdim olsun.
Evet.
Aa. Benimki niye girmedi?
Allah Allah Allah. Öldüreyim mi lan seni? Domates.
AFK'yım.
Domates ne lan?
AFK'yım oğlum. AFK olmak da bu iştir.
<laughs> Aynen. Mallığını gösteriyor.
Sağ Remzi uzaktan vur.
Ha?
Remzi uzaktan vuracağım. Bir de diyor ki iyi oynuyorum.
Oynuyordum.
Ha. Uzaktan vur Remzi'ye. Dibine girmemişim.
Hayır.
Sak oradaki yük alsana.
Lan bir dur.
Gözünden büyük yük var orada.
Lan bir dur bir dur.
Adamın adı niye Admin? Hack mi atmış?
Admin mi?
Ha. Ama PC'den çok zor.
Admin ne lan?
Kötü bir şey mi?
Yok.
Evet.
Hayır, isim komik.
Neresi komik oğlum?
Bence komik. Öleceğim. Öleceğim ben.
Bak gerçekten komik.
Deniz gel gel.
Ciciyim oğlum ben, ciciyim. Ne gerek? Salak. Salak dibine girmeyeceksin onların işte.
Gel lan artık.
Kanka konuşama sesine.
Lan gel artık.
Mal benim mi suçum? Allah Allah, 15 saniye.
Hı. Vur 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 vur.
Bu ülkede bir şeyden kaçış yoktur. Lan!
Var.
Vuramadım. Oğlum klavye basmadı. Ciddi ciddi klavye basmadı.
Ciddi ciddi ne lan?
Bak gerçekten klavye basmadı.
Özenti sus özenti.
Dur sırada ne var? Burada ne var? Büyük kutu.
<laughs>
Like butonuna atın.
Ya. Ha Deniz benim de şey büyük kutu var sonra.
Brawl Stars. Brawl Stars. Gayet siz iç.
Siz bir
Ne yapıyorsun?
doğru.
Sövdürecektim beni ya. Ben Umut. Sen beni unut. O ana kadar 10.000 kupa olduk. Ben 10.000 kupayım. Siz hala bir kupusunuz. Oh yeah. Ben çok yakışıklıyım. Siz çok çirkinsiniz. Oh yeah.
Arkadan babası o ye o.
<laughs>
8 bit alacağım.
Ha?
Bu haritada.
Evet.
Yazık kafana.
<laughs> Yani şunu söyleyip duruyorum. En sonunda bir tane yazık kafana atacağım böyle.
Aa, yazık kafana yani.
Ya.
Ciddi ciddi yazık kafana.
Of.
Yazık beynine ya. Boşu boşuna düşündürüyorsun.
Ya bir sus.
O kutuyu alacağım. Bir sataşma.
Deniz.
Bir fena. Neyse.
Ya. Ya bir sus. Tövbe estağfurullah, tövbe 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 ya.
<laughs> Bak. Şimdi o. Bak. Az önce sana az vurdu değil mi? Şimdi öyle bir vuracak ki.
Ya bir sus, bir sus.
Ne oğlum, adamın güçlü ateşi doldu.
Lan bir sus.
Güçlü ateş. Aa!
Tövbe estağfurullah. Adama ulti doldurdun, aferin.
Yapma. Yapma.
<laughs> Ya. Ya biz bunları dalmayalım bence, gel. <laughs> Yoksa bir şey olacak bize, tövbe tövbe.
Tomar 752.
<laughs>
Abi ya, şu değişimleri yapmayı çok seviyorum.
Ölüyor mu lan?
Klavye bassana.
Deniz, Deniz öleceğim.
Öl.
Öldüm.
Aferin. Aa, onlukmuş lan, görmedim.
<laughs> Son anda kaçtın ondan. Adam otoya basmasaydı öldün. Ölmüştün.
Sanki sen ortaya basmıyordun değil mi? Ya yardım et.
Ben
<laughs> Lan sen niye oranın içinde doğdun oğlum?
<laughs> ölmezsem neyim var ya. Öleceğim abi.
<laughs>
Ama bence iyi oynadım.
Hayır.
Oğlum iki takıma karşı sarıştım lan. Sarıştım.
Tekrar. Lan. Tekrar oyna, tekrar.
Ne oldu? Tamam.
Oynamadım.
Maça mı gidiyorsun? Ne oynasam?
Ne?
Ne alayım?
Bilmiyorum.
Para mı alsam? B, B, B.
Hayır.
B
Oğlum B'nin kupası çok yüksek. İzin vermem.
aldım.
Az önce seni öldüren adam B diye aldın değil mi?
Evet.
Aferin. Büyük ihtimalle bir daha üçüncü olacağız.
Neden? İkinci olduk oğlum.
Az önce üçüncü olduk. Artı 4.
Ne oldu?
İkinci olsak artı 7.
Lan.
Oğlum bak işte B çok az vuruyor.
Bu uzaktan daha iyi vuruyor.
Yo. Hayır öyle bak.
Yakından mı iyi vuruyor bu?
Hayır.
Nereden iyi vuruyor?
Hiçbir yerden.
Nasıl lan?
Ha, bayağı oldu. Ya mesela sen bir adama vurdun, güçlü atışın oluyor. Ha bak şu anda çok vuracaksın. Ya. Öğren öğren.
Oha! Oha! 3 kere sıktım onu, ölmedi ya.
Çünkü bir az vuruyor.
0 eksi kaç? Eksi 3 Allah.
Küfür etti. Dislike atın.
Lan çık.
<laughs>
Oğlum Crow ne? Crow ne? Crow ne?
Crow <laughs> Crow ne diyor ya? Crow ne Deniz?
Oğlum bu kadarı fazla ama ha.
Uzak, yok uzaktan da iyi vuruyor.
Yakından yakından.
Yakından daha iyi vuruyor pardon. Kaç yıl, bir yıl bununla oynamış adamım. Sonra tabletim bozuldu, oynayamadım.
Seni nereden vuruyor?
Yakından.
Aferin.
<laughs> Abi bu bence yakından vurması kötü.
<laughs> Ultili bir çelikten şey neyse.
<laughs>
<laughs> Ultili bir şeyden kaçış yok.
Var.
Nasıl? Şu anda ultim yok ama. Ultiliyken gör.
Noobs'a var.
Kanka yani fark etmez. İsterse karşında 25 yüklük Nita olsun.
Hı.
Sen büyüklük ultili şeyliysen yine de alırsın.
Hı hı.
Evet.
Ya be.
Ultili seri.
Ya be ya be. Ya.
Ne oldu?
Bir şey diyeceğim en sonunda var ya bak.
<laughs>
Ne demek istediğini biliyorum ben senin. <laughs> Tövbe estağfurullah, bir sus abi.
O değil, o değil, o değil.
Ya be ya be.
Kanka Mr. P var.
Öldüm.
Ben de. <laughs> Ölmedim lan.
Aa.
Kanka efsane öldüm, görecektim var ya.
Efsane öldüm ya.
<laughs>
Yırtık çoraplı bir.
VIP öldü ama beni öldürdü.
Hı?
Hem öldü hem öldürdü.
Öldüm.
Hani o şey sekiyor ya duvarda. Pus da pus. Az önce şu Mr. P'yi öldürdüm.
Lan pussana. Adamlar seni orada görmedi. Neden alıyorsun adamlara?
Salak gazdan ölecektim öyle. Eksi kaç? Ha.
1 artı 1. Kaç diyor ya?
<laughs>
Biliyorum şimdi.
Eksi kaç?
10.
Oo.
<laughs> Samet o.
Semih.
<laughs> Ben şeyle alacağım. Ya.
<laughs>
Ana akşam olmuş lan.
Kupasına bak da al.
<laughs> Alacağım.
Değiştirmeyeceğim. Değiştirmeyeceğim.
Alacağım.
Değiştirmeyeceğim.
<laughs> Değiştir.
Almayacağım.
<laughs> Değiştir lan. Ya hayır, hayır.
<laughs>
Hayır. Almayacağım ki. Darlı seçeceğim sandım.
Hayır lan.
Ya yürü git.
<laughs>
<laughs> Hayır. Hayır. Ben şeyliyim.
Sanırım eksi oynayacağız. Kupasına bak da al oğlum.
Baktım 519.
Yıldız gücü arabanda değil bu arada.
Adam yok mu? Var.
Yok.
Videolar falan filan. Inter Milan. O zaman alıyorum. Bakıyorum.
Dur.
İkiyorum. Buldum.
Oğlum. Benim bari max ha.
Nerede?
Nasıl?
Telefonda mı orada mı?
Telefonda. Oğlum burada bari yok.
Supercell ID'ye bağlan olsun.
Tamam hocam.
Malsın.
Evet.
<laughs>
Olamaz mıyım oğlum?
Olabilirsin. O sana adam olamazsın demedik. İnsan olamazsın. <laughs>
<laughs> Adamlıkla insanlığın arasında bir fark yok.
Vardır.
İnsanlık insanlık, adamlık adamlıktır.
Değil. Ben sen diye ölüyorum. Ölmedim tamam.
Sünnet edilirken ne oldu?
Ya. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Yağız dün sünnet oldu.
Estağfurullah ya. Hı?
Yağız dün sünnet oldu.
Ya
Aa bu. Lan nerede attın?
öldüm.
Dur.
Ölmedim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kaçtım, ne yapayım? Öldürüyordu beni.
Sana 1200 vuruyor. Canın kaç?
9700.
<laughs>
Değil mi seni?
Bak gömürmez oldu.
Görünmez mi?
Gömürmez gömürmez. O.
Gömülmez mi?
Aha. O bir Rosa.
Örülmez mi?
Ama ben ultili bir şeyliyim. Dediğim gibi ultili bir şeyden kaçış yok. Bu arada orada bir var. Öl.
Öldür onu. Anam.
Klavye basmadı klavye.
Klavye basma diyor hala güzeldir ya, atma.
Oğlum 2 saattir yürüyemiyorum ben.
Ya
Neyin kafası?
Samet iyi.
Samet o Semih iyi.
Ya
Biliyor musun beni kardeş biliyor musun? Semih iyi.
Samet o.
Abi. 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 Abim benim adımla dalga geçiyor ama abimin adı da Samet o.
Oo.
O ne?
Oo.
O bir GG var ya. Öleyim mi lan mayınlarına? Ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Öyle bir kaçıyorum ki. Görmemen lazım.
Ben ultili bir şeyim. Aa gaz vuruyor, gaz vuruyor, gaz vuruyor. Ben ilk defa ikinci olduk. Lan ben niye sana ulti attım?
Ne ikincisi? Birinci kardeş.
Ben orada sana ulti attım.
Malsın kardeş.
<laughs> Evet. Bu videonun da burada sonuna geldik. Hoşçakalın.
Görüşürüz lan.
Ve bıbı.
Baba mı? Baba baba mı?
Oha dur.
Baba mı?
Oo seni. Seni seviyorum. Evet hoşçakalın ve bay bay. Abone olun. Like atın.
Bye.
Yorumlarda olumlu şeyler yapın. Hadi bay bay.